Oo baba. Ne bu şıklık yakıyorsun.
Ay dur tahmin edeyim. Şehre geri dönüyoruz çünkü holdingde yeni bir işe başladım.
Yanlış cevap.
E tamam o zaman nereye gidiyorsun böyle özel bir görüşmeye mi?
Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü.
Ne olmuş kız buna? John Travolta olmuş ya.
Aman onun her yanı John Travolta olsa ne olur?
Efendim biz bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Ben seni ararım kardeşim.
Kardeşim mi?
Ya tamam. Biz seni arayacak. Yıldız heyecandan ne dediğini bilmiyor.
Baksana eli ayağına dolandı.
Peki o zaman ben sizden haber bekliyorum.
O zaman nereye böyle?
Cici annenizle tanışmaya.
Ne? Biz ne zaman tanışacağız cici annemizle?
Bakıyorum da çok meraklısın.
Baksana Yıldız, yemeğinin malını yiyorlar.
Adı üstünde. Mal işte.
Baba kim bu kadın şimdi? Nereden çıktı?
Babaanneniz bir kız bulmuştu ya hani. Adı Gülay. Gülay beni görmüş, beğenmiş. Annem de dedi ki bu kız ağzı var dili yok. Tatlı mı tatlı, narin mi narin, minnoş mu minnoş dedi. Senin dedi, bildiğin dedi, dağ keçilerine dedi, benzemez dedi. Neyse kızlar görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dağ keçisi kadar taş düşsün başına he mi? Öküz. Yürüyün kız içeri. Geçin içeri, kapıyı kıracağım şimdi.
Yalnız bayağı iyi olmuş. Değil mi? Hı.
Kızım diye demeyeyim. Benim kızım ha bu yemeklerin 10 katı güzelini yapar. Bir saatte 20 kişilik misafire yemek çıkarır.
<laughs> Ben de oğlum diye demeyeyim. Ben Kuzey'im bir saatte 20 tane insanı yiyeceği yemeği tek başına yer.
Böyle olmadı zaten. Bir gün bize yemeğe bekleyik. O zaman görürsünüz kızımın beceriğini.
Görmeye ne hacet canım. Bütün köylü biliyor Gülay'ın yemeklerini. <laughs> Değil mi oğlum?
Hı?
Kulan yemekleri diyeyim oğlum.
Yemek mi yapmış? Getirsin yek.
Kızlarınız nasıl Kuzey Bey?
İyi.
Onlar da evlilik çağına geldi tabii.
Yok. Benim kızlarım daha minnoşlar. Okuyacaklar. Yani 10-15 yıl daha benim yanımda onlar.
Olsun canım. Çocuk evin neşesi.
Kazık kadarlar.
<laughs>
Olsun.
Baksana Kuzey Bey oğlum. Yıldız için seni hala unutamadı diyorlar. Aslı astarı var mı bunun?
Yok canım. Bu mesele 20 yıl önce kaldı.
Köylü öyle demiyor ama. Yıldız hala unutamadı diyorlar.
Yok şimdi Yıldız. <laughs> O mesele ben çoktan... Heh. Çomağınız yanınızda mı Hatice teyzeciğim? Çünkü kendisi hop burada bitti.
Sen niye benim adımı alıyorsun ula?
Sana ne ula? Senin ne işin var burada?
İadeyi ziyaret yapayım dedim. Sen bana mutluluklar diledin ya, hatırım kalmasın.
Ha? Gelip rezillik çıkarmasan hatırım kalırdı. Dağ keçisi.
Sen bana keçi mi dedin?
Az bile demişim. Kınalı dağ keçisi.
Kız! Bana bak, ne gülüp durayım? Hoşuna mı gitti?
Yeter daha, yeter.
Neyse, ben senin gibi bir okuzla daha fazla muhatap olamayacağım. Allah bir yastıkta kocatsın. Aa böyle küçük küçük gargamelleriniz olsun inşallah.
Gargamel mi dedi o bana? O bana gargamel mi dedi?
Yok canım, bana dedi, bana. Tövbe tövbe. Yengeciğim, ama ben seni bunun için mi getirdim?
Nerede kalmıştık?
Hiçbir yerde kalmadık Kuzey Bey oğlum. Biz bu kadınla uğraşamayız. Allah selamet versin. Kalk kız gidelim buradan. Haydi.
Hatice, Hatice Hanım.
Haydi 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 kızım gidelim.
Oturun da.
Allah gidelim kızım, Allah selamet versin.
Oh, olmadı böyle de.
Haydi kızım haydi haydi.
Sanki. Bana kız mı yok ya? Yok mu?
Yıldız senden korkulur ha. Az cazgır değilsin kız.
Yutacak mıydım onca lafı? İyi ettim, oh.
Acaba bizden sonra kalktılar mı yoksa devam mı ettiler?
O yüzsüz Gülay mı kalkacak? Ula onda aa şu kadar onur, şu kadar gurur olsaydı. Öyle işte.
Devam et, devam et. Şu kadarcık onur, şu kadarcık gurur olsaydı sen sevdiceğine görüşmezdi değil mi benim gülüm?
Yenge, başlama yine.
Anam bismillah.
Höst ulan, höst! İyi alıştın ha sen benim kapımı tekmeyle kırmaya.
Sen böyle devam edersen daha çok tekme yiyeceğim benden.
Ne dedin, ne dedin?
Diyorum ki sen kimsin de benim mürvetime mani oluyorsun? Kız senin korkundan kaçtı ve kaçtı.
Bak sen, Gülay Hanım'ın gururuna mı dokundu?
Dokundu tabii. Herkes senin gibi karaktersiz mi?
Sen bana karaktersiz mi dedin? Bana karaktersiz mi dedin sen? Ulan karaktersiz senin gibisine derler. Gidip de dönmeyene derler.
Ha döndük, döndük al döndük. Döndük de ne oldu?
Döndüğünde bana mı döndün? Yani yurdun kalmadı diye döndün.
Ha sen de sığdırmamak için elinden geleni yaptın. Şimdi de mutluluğuma göz diktin.
<laughs> Ay Güleyim de yabana gitmesin bari. O Gülay tipsizle mi mutlu olacaksın?
Sen de o meşe palamudu gibi doktorla mı mutlu olacaksın? Ben haydi haydi olurum hanım.
Ha, itiraf ediyorsun yani. Sen gittin Gülay'ı benim inadımdan mı kabul ettin?
Senin inadından tabii be.
Ne dedin, ne dedin?
Allah'ım sana çok şükür bugünlerde gördüm.
Hadi oradan be. Ne sana inat yapacağım? Ben Tülay'ı gördüm, beğendim, olur dedim.
Tülay değil, Gülay.
Aman neyse ne. Gülay olmaz, Tülay olur. Tülay olmaz, Tülin olur. Tülin olmaz, Gülün olur. Ama illaki biri olur.
He, haklısın, haklısın. Biri olur tabii, haklısın.
Gülme bana. Bana gülme.
Aa, gülmüyorum. Yüzüm seyri.
Anam temiz delirdi yalnız.
Lan! Neye bakıyorsunuz siz? Ayı mı oynuyor?
Yo, Kuzey'le Yıldız oynuyor.
Lan! Yürüyün bakayım eve.
Gülün olmaz, tülün olur. He. Selin bile olur. He.
Hiç değilse gelin olur. Senin gibi evde kalmaz.
Oh, rahatladım ha. He.
Ay Allah'ım.